Akhisar'da açık hava sinema akşamları etkinlikleri yeniden başladı. Sandalyesini, halısını, çekirdeğini ve içeceğini alan vatandaşlar etkinlik alanına koştu. 7'den 70'e onlarca Akhisarlı bir araya gelerek kurulan platformda, Kim Bu Aile isimli komedi filmini izledi. Keyifli bir akşam geçiren vatandaşlar da düzenlenen etkinlikle ilgili düşüncelerini ETV'ye paylaştı. Açık havada sinema etkinliğiyle eski günleri hatırladıklarını, moral depoladıklarını ve günün yorgunluğunu attıklarını söyleyen Akhisarlı vatandaşlar Başkan Dutlulu'ya teşekkür etti.
Ben de uzakta yaşıyoruz biz de. Geldikçe katılmaya çalışıyoruz. Başkanımızın çalışmalarını çok beğeniyorum ben de. Bu kadar aktif değil bizim başkanlarımız. Yani zaten küçük bir yerde yaşıyoruz. Bu kadar aktif değil.
Ben çok mutlu oldum. Böyle herkes de buradayız. Birazdan da böyle bir tane daha teyzem gelecek, arkadaşım gelecek. Yani mutlu oldum.
Nasıl, eğlenceli geçiyor mu senin için?
Bence çok iyi.
Peki özellikle istediğin bir film var mı?
Yani böyle bir tane Jumanji diye film var, onu istiyorum.
Vallahi ben geldim ilk defa, çok güzel, çok beğendim. Böyle halka açık. Çok güzel bir şey. Tebrik ediyorum belediyeyi, süper. Bence insanlar daha çok sosyalleşiyor, güzel bir zaman geçiriyor, bilgileniyor. Neden? Çok güzel bir şey.
Peki filmlerle ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Vallahi filmi ilk defa seyrettim, onu da beğendim.
Bence çok iyi düşünülmüş bir organizasyon. Hepimiz çok keyif alarak geliyoruz. Zaten burada yaşamıyoruz ama uzaktan da takip ediyoruz. Başkanımız çok iyi çalışıyor bence. Yani insanların biraz daha hayata <laughs> yani pozitif yaklaşmasını sağlıyor aslında. Zaten güncel hayatın sıkıntılarını biraz olsun hafifletiyor.
Bu kadar kalabalık ilk defa görüyorum. Daha önce de böyle film geceleri oluyordu ama bu kadar kalabalık olduğunu ilk defa görüyorum. Yani sosyal açıdan insanların böyle beraber film izlemesi eski zamanları hatırlatıyor bence. O açıdan eğlenceli. Bizim için de gençler için de yaz akşamları güzel geçiyor. Daha da artmasını ve farklılaşmasını da istiyoruz aslında. Sadece böyle film geceleri değil, daha farklı etkinlikler de bekliyoruz belediyemizden. İnsanı en mutlu eden şeylerden biri sosyalleşmek. O açıdan da filmler de sosyalleşmeyi arttırdığı için gayet faydalı buluyorum. Tabii sadece dediğim gibi filmler değil, daha farklı etkinlikler de bekliyoruz belediyemizden.
Yani bu etkinlikler gerçekten halkla kaynaşmak açısından ve gençler için eğlenmek açısından gayet güzel etkinlikler. Özellikle açık havada olması falan gayet güzel. Ama tek bir sıkıntı var, yani ekran biraz küçük geliyor. Uzaktakiler izleyemiyor. Aynen, ekranın daha büyük olması daha güzel olur tabii.
Ya güzel yazın eğlenmek için, dışarı çıkmak için güzel aktiviteler yani. Eğleniyoruz en azından. Her yaşta insana hitap etmesi güzel bir şey. Yani herkes eğlendiriyor en azından. Filmler bir tık daha eski Türk filmleri oynatılabilir. Kemal Sunal'ın filmleri de olabilir bence.
Gibi bir yerde böyle etkinliklerin olması her açıdan güzel yani sosyal olarak. Ben memnunum doğrusu. Toplumsal bir etkinlik yapıyoruz sonuçta. Birlikte olmamız güzel hissettiriyor yani.
Akhisar gençler için özellikle böyle bu tür aktiviteler güzel oluyor. Yani genellikle iş yoğunluğundan sonra Bu tarz film aktiviteleri özellikle bu açık hava salonunda gayet güzel, insanların hoşuna giden bir şekilde izleniyor.
Vatandaşlar her salı akşamı saat 21.00'da Hüsnü Kahraman Kültür Parkı Gölet alanında birbirinden güzel filmleri yaz boyunca izleyebilecek.
Malı sağ kolu Salih teslim alır.